Yalnız bu ışık benim gözüme gidiyor. Halbuki ben sizin gözlerinizi görmek istiyorum. Şurayı biraz açın. <laughs> Şimdi birkaç şey. Ya yani bir kere o kadar güzel bir programlar yaptınız ki yani işte dinlediğim kısımları sonuna doğru. Hepsi harikaydı ve muhteşem bir düzenleme yapmışsınız. Sakın organizasyon falan filan değil, siyonizmden bahsediyorsunuz zannederler. Siyonlu miyonlu. Düzenleme yapmışsınız. için İhlas, Türkiye'de tanıdığımız, tabii İhlas'ın en başında rahmetli Emir Ören'de tanışırdım. Eskiden odasında uzun uzun sohbet ederdik filan. Sonra bir temasımız kesilmişti. Şimdi baktık ki o anlattığı tohumlardan çok büyük bir ilerleme kaydetmişsiniz. Ve bugünkü toplantı da muhteşem bir şey. Yani bu dışarıda falan böyle bir şey olmaz. Orada insanların gözüne bakarsan <laughs> hiçbir şey olmaz. Yani o bakımdan. <laughs> Yalnız tabii bu kadar güzel gördüm e, gördüğüm işte biz getirdikleri andan itibaren programlarda gördüğüm o kadar güzeldi ki hiç böyle bir his bana gelmemişti ya ömür boyu. Neredeyse doğduğumda ıh <laughs> diye başladım. O zamandan beri nutuk atıyorum ya. Türk her yerde dünyanın her tarafında. Hep böyle büyük kalabalıklara falan çok şükür. Fakat yani şimdi bunları dinledikten sonra Dedik ki, yahu şimdi bundan sonra ben ne diyebilirim? Ne desem sanki pişmiş aşa, soğuk su katmak gibi olacak. Neyse, soğuk suyum da yok. Neyse, şimdi sizi gördük, şimdi birkaç şey. Şimdi bazen böyle bir programlara çıkacağım, bilmem ne falan. İşte tabii bilmeyenler yapıyordu, şimdi öğrendiler. Hocam işte bize kendinizden bahsedin. İşte neler yaptınız, neler ettiniz bilmem ne filan. Yok. Olur mu? Ne yaptıysam neye yap nasıl oldu biliyor musunuz? Ben demediğim için oldu. Ben ben diyenden hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi böyle Türkiye'nin en ücra köşelerinden her tarafından senelerdir dünyanın her ülkesinde hemen hemen her tarafından büyük kalabalıklara çok şükür yani benim bir şey yaptığım yok. Kendiliğinden oluyor. Biz de çıkıyoruz oraya. Ama şöyle ışıkları de sizin gözlerinizi gördüğüm zaman bana bir haller oluyor. Yani öyle ya tabii aklımda bir şeyler vardır daima da. Ama hani öyle hazırlayıp da yazayım da bilmem ne falan öyle şey olmaz. Ya kalabalığın önüne çıkınca bana bir haller oluyor. Kendiliğinden böyle bir sürü laflar dökülüyor, geliyor, kendiliğinden geliyor. Ben de şaşıyorum bu işe, nasıl oldu, ne oldu? Sonra, ve tabii altı yaşında daha işte oku, yatılı mektepte Ankara'da, okuma, yazmaya öğrendiğim andan itibaren böyle şeyler yoktu ortalıkta ama ben bir takım kitaplar buldum, bir odada, yatılı mektepte tasavvufmuş. Bunları okumaya başladım. İşte bizim 1500 senelik, 1200 senelik şairlerimizin şiirlerini okudum. Çok hoşuma gitti falan. Kendi kendime. 6 yaşında, 7 yaşında. Şimdi onlardan birinde de geçiyordu. Ve ben yani mesela böyle işte konuşma yapıyoruz falan, ortalık yıkılıyor falan bilmem ne. Ya ben de şaşıyorum bu işte nasıl oluyor? Ben yokum. Allah Allah. Sonra o şiirlerden de herhalde tabi tabii aklımda kalmış biraz etkilenmişim. Diyor yani ki hakikaten samimi olarak edebiyat olsun falan diye değil. Öyle bir his geliyor. Ya arkadaş ben boş bir kamışım. Allah üflüyor benden ses çıkıyor ya. Yani ne yaptıysam öyle kendiliğinden oldu. Allah'a evet, şükür. Şimdi işte bazen böyle programlarda falan der işte kendini anlat, işte ne yaptın, ne ettin filan. İşte olur mu? Ben lafını hiç sevmem. Hiç demem. Yalnız bizi tek yerde ben lafını severim. Ne demiş? Çok eski şairimiz, halk şairimiz bir ben vardır benden içeri. Yunus Emre. Johnny bilmem kim falan değil. Yunus Emre. <laughs> Yunus Emre'nin hocası kimdi? Yani bizdeki işte bir bin, bin yıl önce, bin iki yüz yıl önce falan büyük bir akım oldu. Ve Asya'nın bir köşesinden Baltık Denizi'ne kadar nerede Türk varsa hepsinde birden oldu. Aynı şey. Bunlar işte bir takım dervişlerimiz, büyük halk şairlerimiz, tasavvufi şairlerimiz vardı. Yani bunlar aşağı yukarı hepsi aynı şeyleri anlatıyorlar. Ama yani öyle bir ayrım, şu tarikat, tarikat böyle bir şey yoktur. Hepsi bir. Fakat bunların hepsinin velilerimizin hepsinin hocaların hocası kimdir? Bunu bütün Türk dünyası biliyor. Kazakistan'da biliyorsunuz. Demirel oraya ilk gittiği zaman şey karşılıyor. Nazarbay, Cumhurbaşkanı. Diyor ki atla gittiniz uçakla döndünüz. Diyor Kazakistan'da bizimkine. Sonra o teklif ediyor. Gelin beraber bir Türk Üniversitesi kuralım. Türk Kazak Üniversitesi. Adını ne koyalım? Gene o söylüyor. Hoca Ahmet Yesevi. Hoca Ahmet Yesevi dedi, diyor. Hepimizin atasıdır. Onu kuruyorlar. Sonradan da kısmet oldu. İşte Namık Kemal Zeybek falan. Sonra beni mütevelli heyetine almıştı. En büyük şeref. Bütün Türk dünyasındaki böyle bir üniversitenin. Ebrenkent'in. Mütevelli heyetinde işte çocukluğunda haritalardan bakıp hayal ettiğim yer isimlerine baktığım Asya'nın orasında burasında filan Türk isimlerini buldum. İyi yerlere gitmek nasip oldu. Kazakistan'a gittik. Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesine gittik. Onun da hocası Aslan Baba'ymış. Onun da türbesine gittik. Ve bakın Sovyetler zamanında komünizm zamanında bile Mesela bir çift nişanlanıyor. Sonra evlenecekler. İkisi kalkıp önce kalkıp Aslan Baba'nın türbesine gidiyorlar. Bir dua ediyorlar. Ondan sonra kalkıyorlar Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesine gelip dua ediyorlar. İşte Fatih'e okuyorlar ona falan. Komünizm zamanında Sovyetler'de yani burada uzun yıllar böyle bir şey desen hemen vay yobaz mobaz diye başına bela alırlardı. Bana diyemezlerdi ama yani hava buydu. Neyse şimdi onlar biraz dengelendi o işler. Fena değil. Yani şimdi bu velilerimiz <laughs> fakat hepsinin kökeninde 3000 sene önce den 2000 sene öncesine kadar falan dünyada gelmiş geçmiş ha, bana inanmıyorsanız Japonların kitaplarını okuyun. <gülüyor> <gülüyor> Japonca. o da Türkçe ile akraba aldığını da ispatladıydık. Falan. Bana diyorlardı ki sen pek Japon'a benzemiyorsun ama sen Japonsun arkadaş. Öyle sayılırız. Kafanın içi aynı. Ondan sonra Yani şimdi onlar da öğrenmişler. Kendileri kitaplarında yazıyor Japonca. 3000 yıl önce. Asya'nın büyük Türkistan. Her tarafı Türkistan zaten. Ama işte Doğu tarafı Uygur ülkesi. Gelmiş geçmiş en büyük medeniyeti kuran Bilim, tıp, tarım teknolojisi, bugün bizim Asya'dan Anadolu'ya getirdiğimiz, oradan yavaş yavaş Balkanlara falan, oradan yavaş yavaş Avrupa'ya yavaş yavaş geçmeye başlamış olan, ne kadar güzel meyve, çiçek falan varsa hepsinin türetmek işini Uygurlar yapmıştır. Mesela orada yaptıkları sulama kanalları falan, Atasya'nın güneyinden kuzeyine inanılmaz teknik harikalardır. Şimdi şu anda he, ve onlar bağımsız olmuştur. Fakat 1948'de Stalin hayret adam Amerikalı da değildi ama <laughs> Stalin 1948'de Doğu Türkistan'ı bağımsız olmuş. Çin'e hediye ediyor ve Çin komünist ya. Oraya hediye ediyor. Çinliler de hemen birkaç sene sonra katliama başlıyorlar. Ben Çinlilerle de çok yani affaplığım çoktur falan birçok Çinli. eski kültürlerini biliyorsa. Fakat yani bunlar da işte şimdi komünistte herkes bisikletle her yere gidip geliyordu Çin'de. Şimdi hepsi şu büyük büyük ne der cip diyorlar burada dışarıda SUV diyorlar filan. Bir en büyük vasıtalar var ya herkes bundan alacak tıkış tıkış. Şankay falan dünyanın en lüks en pahalı şehri olmuş içinde. Yani komünizmden süper kapitalizme geçtiler ve sonları oradan gelecek. Hepsi bir hırslandı, bir maddiyata düştü. Kendi kültürleri de zaten unutuldu gibi oldu. Ama bir taraftan komünizm iftilah yaptı, yaptı. Ondan sonra da bir tane kültür devrimi yapıp Çin'in eski kültürünü yasakladı ve neredeyse yok etti. O bakımdan şimdi bunlar vahşi kapitalist oldular. Yani hırsla Böyle ben ben bunu isterim, bunu isterim, bunu da isterim, beni isterim. Ne yapacağım bunları lan? Öbür dünyada yer kalmamış zaten. Ha, bir gün şeye gittim. Havalarına gittim, baktık. Türk Hava Yolları falan olacak bir giriş dönüş bileti alayım bir yere dedim. Lan yok. Onun yerine yeni hava yolu kurulmuş. Öbür dünya hava yolları diyor. Ben de gittim oraya. Gidiş dönüş bilet istedim. Yok dediler sadece gidiş. <laughs> e peki yanımda ne kadar eşya alabiliyorum? El çantası falan. Yok gömleğini bile alamazsın. Ya acıklı ama öyle. Falan. Neyse. Yani şimdi oralar zaten dolmuş yer yok falan. <laughs> şimdi işte bu büyük medeniyet ve bizim kültürümüzde çok şey vardı. Hala da işte var tek tük. Yani bütün dışarıdan gayretlere rağmen yok etmek için. Çünkü benim Haitili dostum Jackson, Fransızım. Eğitim de almış biraz da. Çok kültürlü, çok bilgili falan. Hücra bir yerlerde, yurt dışında. Böyle derya adam ya, zincir. Haitili Jackson bana dedi ki, Kültürün gitmişse her şeyin gitmiş demektir. Türkiye'de kaç kişi bunu biz kaç tane 15 tane kitap yazdık bunlarda 30 40 40 senedir. Türkiye'de dilin gönlü yüzdüren dildir. Toplumun diline de kültür deriz. Bunun adını tarifini ben yaptım. Yani değiştirdim ben değil de işte Allah yaptırdı. Ondan sonra kültür toplumun gönlüdür. Herkesin de gönlü vardır. Yani şimdi o, o kültürü yani toplumun kü, gönlü olan kültürü yüzdüren de oranın kültürel kendi dilidir. Ki bizim Türkçe belki dünyanın en eski dilidir. Matematik gibi yapısı olan her şeyi çok açık çık matematik bilim şu bu hepsini ben şahsen ya, uğraştım bunlarla. Ya, değildir. dildir. Ve en büyük başarım ne biliyor musun? Türkiye'nin her köşesinde, dünyanın her köşesinde nerede Türk varsa falan böyle binlercesi falan sokaklara dökülüyor. Malatya'da orada burada falan. Hatta Diyarbakır'da. Ondan sonra bütün o halkımızdan her, her köşesinde tek başıma. Ben de siyaset miyaset öyle şeyler olmaz. <laughs> öyle sahne işleriyle uğraşmıyorum. Hakiki derin temelde olan işlerle uğraşmak. Bilimle dört dalında doğuşlarda i̇şte olduğumuz için bir alışkanlık. Yani Türkiye'nin her tarafında birçok yerinde birkaç defa değil mi zaman Bütün halktan gördüğüm muhabbet, tabii benim onlara duyduğum sevgi ve muhabbet, aşk ve onların bana gösterdikleri mukabele benim için en büyük ödül olmuştur. Ayrıca Tamam. Bitti, Bitti mi? mi? Daha tamam, Neyse. ondan sonra buradan düşmeyelim de uç, uçmaktan bahsettiler falan da ha, dur şimdi. <laughs> uçarım da uçakla da uçarım ama bundan uçmam. Yani kendim Uçtum. Neyse, bıraktık sonra evlenince. Dur bırakmak istemedik. Bir de işte şimdi Ben iki kanatlı bir zümrüdü anka kuşu Ben değil de işte bana dedirten diyor. İki kanatlı tarihi bizim zümrüdü anka kuşu. Kazakistan'ın bayrağında da kök bayrak üzerine kanatlarını açmış bürgüt kuşu var. Efsane bir kuş. Zümrüdü anka kuşu gibi. Ben onun gibi bir şey. Ya da öyle olmaya yani galiba öyle olmuşum. Bu kanatlardan biri akıldır. Öbür kanat gönüldür. Gönüllü şimdi Avrupa Birliği'nin toplantılarında falan oradaki alim adamlara falan böyle birçok konuşma yaptırıyorlar dersine falan. Gönüllü anlatalım biraz dedik. Çünkü batıda gönül <laughs> eksiktir, yoktur. Nitekim batı dillerinde gönül kelimesinin karşılığını bulamazsın. Sen tarzanca öğrene dur. Yabancı dille eğitim diye. Dışarıdan kakışlanmış. Gönül kelimesinin karşılığı bile yoktur. Gönül yoktur çünkü. Öyle bir kavram yoktur. İnsanlık yoktur. Kendi insanlarına bile, kendi kendisinin insanı zaten öyle şeyleri aldırmaz. Sokakta ölseler üstüne basar geçer. Batı budur. Her gittiği yerde sömürgeciliği icat eden de Batı ülkeleridir. Ben kimseye karşı değilim. Ha. Her ülkede de bir sürü dostum var, tanıdığım var, sevdiğim insanlar var, takdir ettiğim insanlar var. Ama kültür olarak Batı vahşidir ya. Avrupa Birliği'nden gelme işte böyle bir alim adamlar falan bir toplantıda falan bize konuşma yaptırdılar. sene yaptırıyorlardı. Türk da geliyordu benimle. Sonra bir keresinde o gelemedi. <laughs> Oradaki hanımlar dedi ki ya sen niye geldin onu gönderseydin daha iyiydi falan. Yani onu sevmişler falan. Daha çok. Neyse. Bayağı bir git oralara çok gittik geldik falan. Şimdi konuşma yapıyoruz falan. O sırada da işte Türk, herkes Avrupa Birliği falan deyip duruyorlar burada. Ben de biliyorum ki öyle bir şey yok. Hikaye, masal. Öyle bir şey yok aslında. Avrupa'nın akıllısı da onu biliyor. Ondan sonra? Ha? ne ha? <laughs> Bitti, süre bitti. E süre bitti ama pil bitmedi. nokta <laughs> Bak neyse, bir, bir iki cümle. Biraz... Şimdi İnsan akıl bilgisayar gibidir. Şunu hesap edersin, şuradan şuraya en kestirme nasıl gidilir dersin, bulur. Ona göre gidersin. Ama aklı boş bırakırsan muzurlukla uğraşır. Akıl hiçbir yerinde durmaz. Ya yani muzurlukla uğraşır, mikroplukla uğraşır, sahtekarlıkla uğraşır. Şerefsizlikle uğraşır hatta. İstersen bak. Ama şimdi Bizim ta binlerce yıllık kültürümüzde Asya'da buralara kadar getirdiğimiz tasavvufla da yaşamış olan bir de gönül var. İç alemi. Gönülün gönül akıl nereye gideceğini sana söylemez. Nasıl gidileceğini sorarsın söyler bilgisayar gibi hesaplar. Nereye gideceğiz? Hedefimiz ne olacak? Ne için çalışıyoruz? Kimin için çalışıyoruz? Ne için didiniyoruz? Bunu sana söyleyecek olan gönlündür. Gönlü yüzdüren de şahıs için gönlü yüzdüren dildir. Tarzanca değildir. Oradan sadece melanet öğrenirsiniz. Ondan sonra yani Dolayısıyla gönül Akla yol gösterir, şunu hesap et, bunu hesap et, şunu yap, bunu yap. Ama ne yapacağını söylemez. Onu senin kültürün, binlerce yıllık birikiminin tarih boyu kaç kıtada? Asya'dan başlayıp, onu onun tesiriyle oluşmuş olan çok uzun sürede atalarımızdan gelme, gönlümüz bize yön verir. Akla yol gösterir. O olmayınca işte batı gibi olur. Mesela akıl, kullanıp nükleer fizikçi olmuş E, fiziği iyi anlıyor. Bunlar da tanınıyor, tanı yani bu ama ya adam ne yapıyor bununla? Daha fazla insanın, daha fazla milyonlarca insanın öldürülmesi için daha daha berbat bombalar yapıyor ya. Devlet de para veriyordu. Bu da işte şöyle için para için falan onu yapıyor. Bir gün de ya insanlar var, insanlık insanlık için halbuki bilimi kullanarak çok daha faydalı şeyler yapılabilir. O yok. O bakımdan her insanda bu iki kanadın gelişmiş olması lazım. Akıl ve gönül. Aklı geliştirmek için bilime, biliminizi, öğrencilere falan da söylüyoruz, geliştirmek için de yine Türklerin, cebri icat eden Türklerin, kendisiyle birleştiren Türklerin icadı, matematiğe, riyaziyeye yüklenin. Bütün bilimlerin başı, sos, Toplumsal bilimlerde bile, hukukta bile falan. Herkesten fazla matematik ne kafanız çalışıyorsa en derin yerlerine daima o dalda Türkler zaten dilleri matematik gibi olduğu için çok yatkındırlar. Dünyanın neresinde olsalar, hangi dala girseler matematik yoluyla sivrilmişlerdir. Matematik yoluyla o sahada öbürlerinden fazla matematik matematiğe eriyorsa kültürümüz buna müsait. O zaman Türkler hemen bir numara olurlar her gittikleri yerde. ancak aklı geliştirmek için bilime, bilimi geliştirmek için biliminizi matematiğe yüklenin. Gönüllü geliştirmek için de gönül terbiyesi şarttır. Bunu da binlerce yıllık geliştirdiğimiz gönlün terbiyesi ve devamlı terbiye bu devamlı bir iştir. Her bir gün öğrendim tamam bitti. Hayır, her gün yeniden öğrenecek. Gönül, gönül terbiyesini de geliştirmek lazım. O zaman insan aklıyla beraber gönlü ne kadar geliştikse gelişirse o derece insan olur. Onun için şimdi dünyanın da insanlığı bizden yeniden öğrenmeye ihtiyacı var. Batı'ya defalarca geldik gittik Asya'dan kaç bin senedir. Her defasında bilim de öğrettik, tıbbı da öğrettik. İnsanlık anlayışı, işte insani değerleri falan da öğrettik. Unuttular gene. Şimdi kendimizi toparlayacağız da Ondan sonra Batı'ya bir daha öğreteceğiz. İşimiz çok yani öyle boş geçecek vakit yok. Onun için yapacağız inşallah. Ve şimdi onlar da bekliyor. Batı'da bana soruyorlar ya. Halimiz ne olacak? Söyle. Bu Batı'nın batısı Azmanistan dediğim vahşi yerde bile ahali. Avrupa'da bir, birliğinde işte biraz daha eğitimli ama işte köken aynı. Bunlar bana diyorlar. Halimiz ne olacak? Söyle. Ben de diyorum ki Merak etmeyin, hep beraber hallederiz. <laughs> yani bu ilk duyduğum konuşmada falan da geçti. En önemli şey tasavvuftan da temelinde, en önemli şey insanın kendini tanımasıdır. Kendini şahsi olarak tanıyacaksın. Kendi iç alemini, gönlünü tanıyacaksın. Ayrıca toplumunu kendini tanıyacaksın. Ki ses ondan sonra yani bunlar da hala ülkemizde bütün engellemelere rağmen tamam ondan sonra şey oldu yani hala yaşıyor ve gönlünüzün de gelişmesiyle iki kanatlığınızı açarak zümrüdü anka kuşu gibi perişan edilmekte olan milyarlarca insanın mahvedilmekte olduğu şu andaki dünyada üzerinden zümrüdü anga veya virgüt kuşu gibi uçarak akıl ve gönül kanatlarınızla uçarak insanlığa yeniden insanlık vereceksiniz. Allah'a şükür. Evet. Ve bunu hepimizin hepimiz, hepimizin hepimizin gene buradan yapacağımızı kesin biliyorum. Hiç şüpheniz olmasın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. Çok sağ olun.